Evet sayın seyirciler, ülke olarak ne yazık ki kıymet bilmiyoruz ve değerlerimizi bir bir kaptırıyoruz. Önce baklavamızı aldılar, arkasından rakımıza uzo dediler ve daha sonra da Atilla Taş'ı Atilla Tasos haline getirdiler. Milyarlarca yıldız, sekiz gezegen, iki yüz dört ülke, yedi milyar küsur insan göktaşıydı, bok küsürüydü derken uçsuz bucaksız evrende Atilla Taş sadece Türkiye'de yaşıyor sayın seyirciler. Bunun kıymetini bilmemiz gerekirken, şükretmemiz gerekirken kalkıyoruz onu Yunanistan'a ittiriyoruz. Gördüğünüz gibi Yunanistan sadece Atilla Taş'ı almadı, onu Atilla Tasos haline getirmedi. Bize ait ne varsa, popüler kültürde ne kadar video, espri varsa onları da almış kullanıyorlar. Hep beraber görelim sayın seyirciler.
Niko oğlum bak git.
Ne yapacaksınız?
Niko bak git.
Ne yapacaksınız?
Niko oğlum bak git.
Ne yapacaksınız?
Evet, gördüğünüz gibi Atilla Taş'ın keyfi oldukça yerinde sayın seyirciler. Peki ya biz, ülkemizin değerleri bir bir elimizden giderken bizler neler yapıyoruz? Yaşarken onların kıymetini bilemedik. Bence madem öyle öldürelim, hiç değilse değer kazansınlar. Badem gözlü olsunlar. Neden başka ülkeye veriyoruz ki?
Yam yam style. Yam yam style.
Evet, Atilla ile beraberiz. Atilla, yaptığın müziğe Yam Yam Style'e tepkiler geldi Türkiye'den. Sen yaptığın müziğin kalitesini kabulleniyor musun?
Abi ben zaten kaliteli müziğe tepki olarak doğmuşum yani. Yani benim için hiç fark etmez. Oraya ittirilmişim, buraya kattırılmışım. Ben her yerde gider kaliteli müziğe tepkimi gösteririm abi. Yam yam style. Bir konuda hakkım yenmesin abi. Toplum olarak böyle birlik, beraberliğe en çok ihtiyacımız olan günlerde bu birliği ve beraberliği ben sağladım. Bütün ülke ilk defa bir konuda kenetlendi, birleşti. Beni Yunanistan'a kilitlediler abi.
Evet sevgili Atilla Taş, yapılan bütün haksızlıklara rağmen bizi hala uzak ellerde, gurbette temsil etmeye devam ediyor. Onurlandırıyor, gururlandırıyor. Türk'ün bayrağını uzak coğrafyalar...
Dur abi dur, dur. Kim olsa aynı şeyi yapmazdı abi. Ben yaptım abi. Ben müsaadenizle biraz yalnız kalmak istiyorum.
Peki Atilla, bunca yıl, bunca emek... E, pardon bir saniye. Evet, evet. Evet sayın seyirciler, şu anda aldığımız bir habere göre uzay atlayışını gerçekleştiren Felix atmosfere girdi. Şu anda atmosfere girdi. Nereye düşeceği tam olarak belli değilmiş. Teşekkür ediyoruz. Biz devam edelim sevgili Atilla. Ulan çekil, çekil! Neye niyet? Neye kısmet sayın seyirciler? Atilla Taş için geldik. Felix'i çıkartıyoruz.
Bir, iki...
<laughs> İki, üç.
İyi mi? Evet, gururlanmamak, onurlanmamak elde değil. Ee, arkamdaki manzara öyle zannediyorum hepimize her şeyi anlatıyor. Bundan sonra inşallah elimizdeki değerlerin kıymetini biliriz. Kanal D Haber, Nejat.
Hem de yam yam style.